Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere 8 Mart 2020 Pazar günü Adana ikinci altılı tahminlerimi paylaşacağım. Biraz gerçekten zor bir program. Hem çim yarışları başlıyor, hem kalabalık gruplar, hem iki tane de maiden var. Kupon ufaltmak gerçekten çok zor. Şimdi ilk ayak ikinci altılı saat 19'da başlıyor. Dördüncü koşuyla handikap 16 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 2000 çim. Şimdi ben bu yarışı koşturduğumda 1 numaralı Uçan Fil'in kafayı almasını bekliyorum. Arkasına 12 numaralı Albuse, sonra 11 numaralı Afri ve 6 numaralı Kaldrogo'nun da arkasına gelmesini bekliyorum. Yani 1, 12, 11, 6 sıralamasıyla koşabilir. Diğer safkanlar da arkasına sıralanacak. Özellikle 10 numaralı Iron Hill, sonra 9 numaralı Solar Enerji de ortalarda gider diye düşünüyorum. Rex de arkalardan gelecek. İsmiyan da arkalardan gelir. Şimdi yani uzun süre koşmayan safkanlar var. Mesela kaliteli olup 2 numaralı La Pegrina var. 220 gündür koşmuyor. 3 numaralı Rönesans var. Ahmet Çelik binecek. 203 gündür koşmuyor. Sprovhak var. 70 gündür koşmuyor. Khal Drogo var. 112 gündür koşmuyor. İsmihan 70 gündür koşmuyor. Yani uzun zaman koşmayanların şansının zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir uçan fil de aslında çok kaliteli bir safkan, çıktı bitti yapabilecek kapasitesi her zaman var ama 63 kilogram oldu. Akın Sözen de gerçi kaçak atlara iyi biniyor ama 63 kilogramının ve arkasında onu bozabilecek atların da handikap yaratabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden benim ilk tercihim, favorim 4 numaralı Rex olacak. Yani arkalardan sprintiyle gelecek ve ben kalitesini zaten çok beğeniyorum. Yarın burada kazanma ihtimalini de yüksek görüyorum. İlk tercihim, favorim Rex. Yani kupon küçültmek isteyenler Rex'i alternatif tek olarak düşünebilirler ama zor yarış. Ama kupon küçültmek de zor arkadaşlar. Şimdi sizlere diğer ayaklardan da bahsedeceğim. Dileyen 4 numaralı Rex'i burada arkalardan sprintiyle gelecek, kazanmak isteyecek. Alternatif tek olarak değerlendirebilir. Sonra hemen ön arkası gidecek olan, yine öndeki 3-4'lünün arkasında gidecek olan 10 numaralı Iron Hill. Ben tehlikeli görüyorum arkadaşlar. Kazanma ihtimali var. Sonra 9 numaralı Solar Enerji. Solar Enerji de ortalarda gidecek. O da sprint ile kazanmak isteyecek. Dediğim gibi sondan başa doğru kısaltabilirsiniz arkadaşlar, küçültmek istediğinizde. İkinci ayağa geçersek ama dediğim gibi yine uçan filde yazmayacağım ama 63 kilogram diye çıktı bitirdi yapar mı yapar ihtimal var ama bence düşük ama ihtimal var.
İkinci ayak maiden bir yarış arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizler 1800 çim. Şimdi hem çime hem uzuna çıkacaklar. Gerçekten hani zor bir maiden. Böyle durumlarda biliyorsunuz sahiplerine, galoplarına ve orijinlerine bakıyoruz arkadaşlar. Ben burada 2 numaralı Lagon'u öncelikle tutuyorum. İlk tercihim favorim olacak. Yine 15 numaralı Touch of Class'ı öncelikli tutuyorum. İkinci tercihim olacak. Yani ilk tercihim 2, ikinci tercihim 15. Yine yani kupon küçültmek isteyenler sadece bu iki tayla geçebilirler. Ama ben sürpriz arama adına arkasına 11 numaralı Kraliçe Elmas'ı da değerlendireceğim arkadaşlar. Üçüncü tercih olarak ve son tercih olarak da 13 numaralı Longing Time'ı değerlendireceğim. Yine sürpriz arama adına. Yani ikinci ayaktaki sıralamam 2, 15, 11 ve 13. Dediğim gibi 2-15'i kupon küçültecekler. Sadece ikisini değerlendirebilirler. Üçüncü ayağa geçersek, üçüncü ayak handikap 15 bir yarış. 5 yukarı Araplar 2000 kum. Şimdi bu yarışı koşturduğumda da 11 numaralı Buzul'un kafayı alacağını düşünüyorum. Arkasına 7 numaralı Poyraz'ım gelir diye düşünüyorum. Belki Poyraz'ım da kafayı alabilir. Sonra 1 numaralı arkalarına Koralay gelir diye düşünüyorum. Sonra da 12 numaralı Atlıkan, yani öndeki grup 11, 7, 1, 12'den oluşabilir. İşte Kırmızı Kaya, Oğlum Ejder, Baba Dağınoğlu, onlar da arkada gidecekler. Çıkmazoğlu da ortalarda gider Bay Çınar'la birlikte diye düşünüyorum. Şimdi burada 7'nin ya 2 gibi gidip atlayıp kazanma ya da çıktığı gibi bitirme ihtimali var arkadaşlar. 7 numara Poyraz'ın benim ilk tercihim, favorim olacak Ahmet Çelik'le. Yani bu yarış da gerçekten zor bir yarış. Sürekli birbirlerini geçen safkanlar, istikrarsız safkanlar ve zor bir grup, yine aynı grup bir araya gelmiş tabii ki. Şimdi ikinci tercihim 4 numaralı Şenalp olacak Mehmet Salih Çelik'le. Yani Şenalp genelde Şanlıurfa'da yarışan bir safkan ama yarın burada başarılı olma ihtimali var arkadaşlar. Yani sprintiyle gelip kazanmak isteyecek. Sonraki tercihim 5 numaralı Oğlum Ejder. Ona da Hişman Çizik biniyor. 5 numaralı Oğlum Ejder de yine sprintiyle gelip, orta arkası sprintiyle gelip kazanmak isteyecek ve yine Şanlıurfa'da sürekli Şenalp'le birlikte yarışan bir safkan. Hep birbirlerini sürekli geçiyorlar. Onun da ihtimali var.
Dördüncü tercihim 2 numaralı Kırmızı Kaya olacak. Zaman zaman bu grupta diğer safkanları geçebilen bir safkan ve şu an yani bence formda, o da muhakkak yazılmalı. Son tercihim de 6 numaralı Çıkmazoğlu olacak. Yani Çıkmazoğlu da yani böyle 4-5 gibi gidip düzlükte yapacağı sprintle bu yarışı kazanma ihtimali tabii ki var. Bu gruptaki bütün safkanların kazanma ihtimali var arkadaşlar. 11 çıktı bitti yapabilir. Yani 8 Baba Dağanoğlu arkadan gelecek, kazanabilir mi? Kazanabilir ama biraz sonlarda tercih ettim ben ama dediğim gibi <laughs> aslında hepsinin kazanırı var bu grupta. Benim sıralamam 7, 4, 5, 2 ve 6 arkadaşlar. Zor bir grup. Yani bugün yarın program gerçekten zor, yani kolay değil. Şimdi dördüncü ayak kısa vade 8 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 2000 kum. Şimdi bu yarışı koşturduğumda ben 1 numaralı Royal Avşar'ın kafayı alacağını düşünüyorum. Arkasına 4 numaralı Angels Boy gelir diye düşünüyorum. Sonra onun arkasına 3 numaralı Göğüs Geren, en arkaya da 2 numaralı Bitcoin gelir diye düşünüyorum. 3 numaralı Göğüs Geren burada bence kafayı alamayacak ve kafayı alamadığı hiçbir yarışı da kazanamıyor arkadaşlar. O yüzden ben yarın kazanma şansının çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani burada ben 1 numaralı Royal Avşar'ı her ne kadar 63 kilogram olsa da kuponumda ona inandığım için tek olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Çıktı bitti yapmasını bekliyorum. Yani başka yerde tek bulmak da zor arkadaşlar ama hani zaten 4 tane safkan yarışıyor. Yani 3 hariç çıkmak isteyenler değerlendirebilir. Ama şöyle bir durum var. Bitcoin'in de ben kazanması için bu grupta yarışın çok hızlı gitmesini, yani Royal Avşar'la Angels Boy'un birbirini yıpratması durumunda kazanabileceğini düşünüyorum. Aksi takdirde şans vermiyorum. Ama Angels Boy ile Royal Avşar da öyle bir şeylik yapacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani burada en tuttuğum benim Royal Avşar, yıkmak isteyen de belki 4 numaralı Angels Boy değerlendirebilir ama ben 1 numaralı Royal Avşar'ı kuponumda tek olarak değerlendireceğim. 5. ayak handikap 21 bir yarış, 4 yukarı Araplar 1200 çim. Şimdi bu yarışı koşturduğumda ben 4 numaralı Özyel'in kafayı almasını bekliyorum. Arkasına 1 numaralı Temiz Kaan, sonra 9 numaralı Altın Onur gelebilir. Onun arkasına da 3 numaralı Ünal Amca gelebilir. 4-1-9-3 öndeki üçlüden oluşabilir.
7 Fahrenheit biraz orta, orta arkası gibi gider diye düşünüyorum. 8 Ildır Etisintisi, 5 Canım Çiğdem de en arkada giderler diye düşünüyorum. 5 numaralı Canım Çiğdem, ben sprintini çok beğeniyorum ama hem ara verdi hem de starttan geç çıkma problemi var arkadaşlar. Yarışta 1200. Yaklaşık da 4 ay arası var. 2 Çakmakşah Uzuncu ve 4 ay arası var arkadaşlar. Yarışta 1200. Yani Çakmakşah'la Canım Çiğdem'i bu sebeplerden yarın kuponumda değerlendirmeyeceğim. İlk tercihim, favorim 9 numaralı Altın Onur olacak. Yani bir türlü kazanamadı ama gayet formda. Yarın Emrah Sincan binecek. İlk tercihim, favorim 9 numaralı Altın Onur. Gruptaki en formda Safkan. Ön arkası 2 ya da 3 gibi gider. Düzlükte atlayıp kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani aslında yine bir alternatif tek olarak düşünebilirsiniz. İkinci tercihim 3 numaralı Ünal Amca. Ünal Amca da formda, 4 ya da 5 gibi gidecek. Hişman Çizik biniyor. Düzlükte sprint ile kazanmak isteyecek arkadaşlar. Üçüncü ve son tercihim de 7 numaralı Fahrenheit. Ona da Mehmet Salih Çelik binecek. Böyle ortalarda 6-7 gibi gidip düzlükte sprinti ile kazanmak isteyecek arkadaşlar. 5. ayaktaki sıralamam 9, 3 ve 7. Son ayağa geçersek son ayak yine maiden arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizler 1800 çim. Diğer maiden'la bir benzer. Yani burada da 3 tane safkana indirebildim kendimce. Yani tabii yine kim gelse şaşırmayız. Ama benim ilk tercihim, favorim 13 numaralı Mi Victoria olacak Mehmet Salih Çelik'le. Yani çok etkili bir yarış bekliyorum. Gayet de formda. Yani aslında bu da alternatif tek olarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi yarın biraz kurguyu kurgulamak size kalıyor arkadaşlar. Ben kendi kurgumu verdim size ama siz de kurgu üzerinde biraz oynayın derim. Çünkü gerçekten zor bir program. İkinci tercihim 9 numaralı Bet olacak. O da yükselen bir form grafiği var. Orijinini de zaten beğeniyorum. Mi Victoria'nın da zaten öyle. Son tercihim de 1 numaralı El Mescarano olacak arkadaşlar. Akın Sözen'le yarın start alacak. O da son tercihim olacak. Son ayaktaki sıralamam da 13, 9 ve 1. Hepinize yarın için bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.